Sual: Kutuplarda bazen gündüzler çok uzun oluyor. Böyle durumlarda orada bulunan bir Müslüman nasıl oruç tutacaktır? Cevap: Kutuplarda birkaç ay devamlı gece, birkaç ay devamlı gündüz olur. Böyle yerlerde oruç tutanlar için bir külfet yoktur. İslam dininde güçlük olmadığını ve bir kişiye, yapamayacağı, takat getiremeyeceği şey teklif edilmediğini, Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirmiştir. Mesela, abdest azası dörttür. Bir kimsenin iki ayağı kesik olsa abdest azası üçe iner. Bir kimse, ayakta namaz kılmaya gücü yetmezse, oturarak namazını kılabilir. Buna da gücü yetmezse, ima ile kılabilir. Ramazan ayında, Müslümanlara oruç tutmak farzdır. Fakat, bir kimse hasta olsa veya üç günlükten daha uzak bir yere sefere çıksa, oruç tutmak farzı üzerinden geçici olarak kalkar. Daha sonra, müsait bir vaktinde tutamadığı oruçlarını kaza eder. Gece ve gündüz müddetleri, 2 üç ay ve daha fazla devam eden, kutup memleketlerinde olanlar da oruç tutarlar. Böyle memleketlerde ve gündüzleri, 24 saatten daha uzun olan günlerde, oruca saat ile başlanır ve saat ile bozulur. Gündüzü böyle uzun olmayan en yakın bir şehirdeki Müslümanların zamanına uyulur. Eğer oruç tutmazsa gündüzleri uzun olmayan yere gelince kaza eder. Sual Gündüzleri kısa olan yerlerde oruç tutanlarla gündüzleri uzun olan yerlerde oruç tutanların sevapları aynı mıdır ve burada bir adaletsizlik yok mudur? Cevap: Gündüzleri uzun olan yerlerde oruç tutanların alacağı mükafat elbette farklıdır. Güçlükler arasında ibadet etmek elbette daha sevaptır. Gündüzleri uzun olan yerlerde, gündüzleri kısa olan yerlere göre birkaç saat fazla oruç tutanlar, amelleri nispetinde ilahi mükafatlara mazhar olacakları için, bu hal adaletsizlik değildir. Sual Uzaya, aya veya diğer gezegenlere giden bir kimse, eğer Müslüman ise, nasıl oruç tutacaktır? Cevap Aya uzaya giden Müslüman da sefere yani yolculuğa niyet etmemişse veya orada ikamet etmeye niyet ederse bulunduğu yerde gündüzleri çok uzun veya devamlı gündüz olursa dünyadaki imsak ve iftar vakti belli olan bir yeri esas alır ve saatle başlayıp saatle bitirerek orucunu tutar. Bütün bunlara rağmen orucunu tutamazsa dünyaya döndüğü zaman tutamadığı oruçları kaza eder. 10 Mayıs 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü